Merhaba beyler bayanlar, ben Uras.
Ben de Arda. Bugün yine Solar Frost'tayız. Hunger Games serisinin 6.
Geçen hafta da oradaydık.
bölümü.
Ne?
6 oldu mu?
7 7.
7 mi? 7.
Çok proyuz. Yoksa 6 mı?
6 olabilir.
Ya ne bileyim, ben bir önceki
Neyse, söz vermiyoruz.
videonun adını 6 koydum. <laughs> Bugün yüklediğim. O da Solar Frost'tu.
Evet.
Ama bilmiyorum yani.
Onu bayağı önce çekmiştik yani, o yüzden.
Sina ile olanı diyoruz yani.
Evet, Sina ile oldu son video.
Görmüş.
Uras, kılıcın var mı?
Var.
Tamam, şu arkamdan gelen adamı aşağı atsana.
Yok tamam, ben yukarı çıkıyorum. Çünkü sen armorları alıp bana vermiyorsun. Oha, iğrenç armor.
Tamam. Bana kılıç verir misin?
Yok.
Yok mu bana?
Var var.
Ver.
Attım.
Tahta balta, vay be.
Dur, sana zırhım var.
Ben... Aha, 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 ölüyorum.
Adamı aldım. Başka adam geldi. Öldüm. Oh. Yaşıyorum. Arda öldün mü?
Hayır, ben aşağıdayım.
Adam öldü.
Olan peşinde. Koşamıyorum. Sprint değil.
Kaç. Kaç. Geliyorum Arda.
Uras, ne yapıyorum? Ben kaçıyorum. Oho. Oha, sen tarihine bak.
4 canım var ha. 4 canım var. 4 canım var.
Gel aha, başka adamlar geliyor. Kaç sen. Kaçalım ya, kaçalım, gel kaçalım, kaçalım.
Ben kaçtım.
Ben de arkamda mısın?
Hayır.
Tamam. Senin peşindeler. Hayır, değillermiş. Sen neredesin?
Large chest'e gittim ben.
Ben de Large Chest'teyim. Sen neredesin ki?
Manyak armorlu bir large chest'teyim şu an.
Sen hangi Large Chest'ten söz ediyorsun?
O large chest değil benim. Ben söz ettiğim large chest. Uf. Manyak armor'ım var sana da. Ortaya gidiyorum.
Uras,
Ortaya, ortaya git, ortaya git.
ortadayım. Bu sen misin?
Hayır değilim ben. Ben buradayım. Gel.
Ha tamam. Bu sen misin?
Bu benim.
Tamam, bana bir şeyler ver. Oha güzel. Oha güzel. Oha. Full set oldum. Ya şu bütün eşyalarını bana atma.
Hayır, onu da sana.
Gel buradan girelim.
Kılıcın var mı senin?
Hayır.
<laughs> Kılıcımız yok ya. Gel şu chest'i alalım.
Gel bu adamı alalım ya.
Sen alırsın tek. Ben alayım mı?
Ben alamam. Adam iyi.
Aa, adam.
Arkada.
Tamam, adam öldü.
Öldüm.
Yukarıda adam var.
Ben öldürdüm Arda, içeri gir, içeri gir. Arda dalma sakın.
Tamam. Yukarıda adam var.
Benim canım 2.
Çok korkuyorum şu an. Bayağı korkuyorum.
Benim canım 2. 3 oldu.
Kılıcı vardı adamın. Kılıcı versene.
Al. Ben full iron oldum neredeyse.
Yemek var mı? Uras.
Atıyorum.
Ben aşağıda değilim ki.
Aşağı gel al.
Tamam, hadi yukarı.
Ooh, diamond. Diamonds in the sky. 6 kişi kaldık.
Ama güzel.
Neredesin?
Atladım. Ya sulu bir yer var ya, oradayım.
Niye buradan gidiyorsun ki? Solda yol var. Uzun yolu gider.
O ok ve stick. Sana diamond.
O ok ve yay.
Ha?
Yay ister misin?
Bende yay var.
Tamam.
Ok yok.
Ok da var. Ben ortaya gidiyorum. Ya kimse yok.
Ben...
Ya bu küçük map'te nasıl şey oluyor ya?
Değil mi? Adamlar mağaralara gidiyor. Bir daha da mağaradan çıkmıyorlar. Bir kez chestler bile yenilenmişti o Sina'yla olan oyunda.
Evet. Ama iki part sürmüştü.
Evet.
Hatta sen demiştin ki chestler yenilenmiyor.
<laughs> Evet.
Sonra
Ben öyle sanıyordum ya. O kadar hiç chest. Bak solda adamlar var.
sakın gitme oraya.
Evet sakın. İşte büyük efsanelerin olduğu yer.
Bu ev... Aa, adam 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 gel.
Nerede?
3 tane adam ortada hepsi. Şurada da var bak sağda ama ortadakilere dalalım.
İkili takım mı ortadakiler?
Evet.
Kazmalar mı?
Evet, pek değil.
Yok. Nasıl kazmalar bunlar? Arkalarından geldiğini bilmiyoruz. Bilmiyorlar. Uraz neredesin?
Öldün mü?
Ben ölmedim.
Birini aldım.
Oo, ölüyorum. Bir diamond, iki tane diamond'ım var.
Ben de ölüyorum. Güzel.
Sende diamond var mı?
Yok.
Hadi ya. Adam adam adam. Ölürüm ben buna.
Kaç kaç kaç. 60 saniye boyunca dayan.
Deathmatch mı?
Evet.
Ha, Uraz oku ve yayı var. Bir vuruşta öldürüyor beni.
Ben kaçtım abi. Neredesin?
Ya ben... Bir adam bana ok ve yay atıyor. Yani <laughs> ok ve yay derken ok atıyor.
<laughs> O kayayı atamaz zaten. 30 saniye kaldı Arda, dayan.
Dayanıyorum. Adamdan bayağı uzaktım en sonda.
Golden Apple var sende. Golden Apple vardı sende. Neredesin?
Ya ben bir mağaraya gittim.
Ha görmüş. Sende Golden Apple var. Adam ortada.
Ay güzel.
Nasıl? Sende Golden Apple vardı Arda. İstersen ye.
Evet varmış. Ve diamond kılıç da yapacağım.
Abi bende tahta kılıç var ya. Adam bana dalıyor. Ha 4, 3, 2, 1.
Kaç.
Troll.
Benim canım hala tam değil.
Benimki de değil.
Ben golden apple yedim şimdi tam.
Neredesin? Adamı almamız lazım.
Adam nerede?
Siz neredesiniz? Sen buradasın.
Adam? Ben seni görmüyorum.
He.
Ben ikinizi de görmüyorum.
Ben de diğer adamı görmüyorum. Hadi başlıyoruz o zaman. Adam ne olduysa çıktı.
Hayır adam çıkmamış gözüküyor. Sen neredesin?
Adamı gör. Hadi be. Arda dur bir olduğun yerde. Aa dur.
Ha?
Olduğun yerde dur be. Ne olduğun yerde dursana bir.
Hayır. Nerede o? Aha nereden geldi o? Wow.
<laughs>
Ya neredesin? Ben gördüm seni. Adamı gördüm.
Nerede?
Uraz adam burada. Adam burada görüyor musun? Saklanıyor. Arkamda. Uraz.
Aa, sen de
Görmüyorum, benim canım gidiyor. Adama dal.
Niye ben? Sen ne yapıyorsun?
Ben görmüyorum herifi.
Hani cumartesi günü gidiyormuş.
Ah.
Almada imkan yok. Adamda da diamond kılıç var.
Pazar akşamı da dönüyormuş.
Adam nerede? Benim canım gidiyor.
Kaç sen?
Yani cuma ya da pazartesi Melis'le görüşecekmiş.
Aa, adam burada. Öldüm.
Adamı gördün mü?
Hayır. Adam arkamda öldürdü beni. Ya.
Woohoo! Ama ben kazandım.
Ya haksızlık ama ya.
Ya nesi haksızlıktı şimdi? Ben de Uraz'ı göremiyordum. Sonuçta kaybedecektim teke tek kalsak. Evet bir Hunger Games videosunda daha beraberdik.
Öf.
Çok saçma bir bitiş oldu ama yine de.
<laughs> Ya işte bu yüzden MCSG biraz gıcık.
Evet ama güzel soru. Oynayın mutlaka.
O zaman görüşmek üzere.
Ve adios.